Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Videoyu artık gündüz mü yayınlarım, akşam mı yayınlarım bilmiyorum. Saat cumartesi akşamı 23.56. Güzel bir yorum gördüm. Daha doğrusu çok güldüm. Bir de böyle tevafuk gibi bir takipçim, aynı zamanda adaşım Cates'le ilgili bir yorum yazmış. Muhtemelen de bir bıkkınlığı var. Maalesef hisse senedi uzun zamandır arkadaşlar şu bölgeyi kırmaya çalışıyor fakat kıramıyor. Birazdan bakacağız. Grafik şu anda çok fazla müsait değil. Biraz yormuş yani. Hani tahta biraz yormuş. Arkadaşlar bakın bunun bazı sebepleri var. Defalarca söyledim, yine söylüyorum. Bütün sermayenizle, bütün paranızla bir tane tahtadan işlem açtığınız zaman orası ister istemez sizi yoracaktır. Çünkü bir taraftan diğer tahtalarda bir hareket olup sizin bu tarafta hareket olmaması psikolojik olarak zaten yeterince yorar. Onun dışında şimdi CATES tarafına bakacağız. Arkadaşlar temel olarak bakmayacağım. Teknik analiz olarak elimden geldiğince, dilimin döndüğünce bakacağım. CATES halka arz olduktan sonra halka arz endeksi %78.53'lük bir prim kaydetmiş. CATES tarafı eksi 46.22'lerde. Arkadaşlar şunu saklıyorum. Elektrik endeksine baktığımız zaman arkadaşlar halka arz sonrası Cates'in %25'lik bir yukarıya doğru bir hareketi olmuş. CATES tarafı da %46.22 ekside. Şimdi halka arz endeksi ve elektrik endeksini koyduğumuz zaman arkadaşlar bunlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuraya kadar bir kolerasyon veya korelasyon ne diyorsanız Ekim 2024'e kadar beraber bir hareket etmişler. Yani düşüşe çok güzel hisse senedi ayak uydurmuş. Hatta şuradaki destek görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani buradan tahtayı kaldırmak için aslında market maker, piyasa yapıcı için de iyi bir yer. Muhtemelen birileri çok kuvvetli mal aldı arkadaşlar. Yani şuradaki destekte birileri mal aldı. Burada chart yukarıya doğru döndü. Bakın iki endekste dönmüş. Halka arz sadece elektrik endeksinden ayrılmış. Fakat burası buradaki korelasyon veya korelasyon neyse artık şeyi bozmuş arkadaşlar. Yani hisse senedi aşağı inmiş, şurada yataya bağlamış fakat iki endekste de yukarıya doğru hareketler olmuş. Arkadaşlar şu bölgede bir kere bir direncimiz var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum haftalıklarda. Markette haftalıklarda trendim geldi ve aşağıya doğru bakın şurası tek bir dalga olarak indi arkadaşlar. Haftalıktır bu, bilginiz olsun. Şu bölgede bir direncim var. Burası koordinat olarak orası burası diyorsun. Lütfen mesafe söyle diyorlar. 39.82 ile 40.82 arasında burada bir direnç bölgemiz var.
Arkadaşlar aşağıda bir imbalans alanımız var. Market muhtemelen burayı almaya doğru iniyor. 30.92 ile 32.82 arasında market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız şuradaki imbalansı almaya doğru iniyor. Bu tarafta arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradaki düzeltmenin 38.2. Ben burayı almayacağım arkadaşlar. 38.2'de önemli bir bölge fakat burayı ben range olarak alacağım. Daha sağlıklı bence. Buranın 0.50 range noktası, yani yukarıya doğru hareketlerde 0.50 range noktası 60 lira 20 kuruşlara tekabül ediyor arkadaşlar. Burası önemli bir bölge. Eğer buradan fiyat yukarılara doğru hareket ederse bu bölge karşıma direnç olarak çıkacak. Buranın üzerinde günlük kapanışlarda hareket yukarıya doğru hızlanır. Buranın üzerine atıyorum 2-3 gün kapattı. Altına günlük kapanışlarda arkadaşlar buradaki trend aşağıya doğru dönebilir. Burası önemli bir pivot noktadır. Şimdi şurası benim grafiğime eklediğim bir alan. Arkadaşlar halka arz sonrası ilk düzeltmenin dibi. Daha sonra şuradan bir tepki vermeye çalıştık. Maalesef burası da tutmadı. Bir boy daha aşağıya attık. Ben şurayı alma gereği duydum. İşin aslı arkadaşlar bakın bizim buralardan bana göre dönmemiz gerekiyordu. Yani burası gerçekten şey tarafında, CATES tarafında burada bir aşırılık oldu arkadaşlar. Ne derseniz deyin yani. Bu tarafta bir saçmalık var. Normalde de bakın buradaki trendin şöyle bir takozvari bir yapı yapması gerekiyordu. Bakın gelip atıyorum şuradan bir düzeltme yaptı. Yukarıya gelip örnek söylüyorum arkadaşlar. Burayı böyle çizdim. Birazcık daha farklı da alabiliriz. Atıyorum şöyle bir düzeltme yaptı. Şurada belki trend kitlesi aldı. Dönüp buraya doğru bir düzeltme yapması gerekiyordu işin açıkçası. Şurada arkadaşlar bir çanak formasyonu oluşturuyoruz gibi geliyor bana. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu tarafta da aşağıda da bunun işte bir fincan kulba dönüyoruz gibi geliyor. Şimdi arkadaşlar bakın artık bunun bir yerden bir tepki vermesi gerekiyor. Çünkü şeyden çok fazla ayrıştık. Halka arz endeksiyle bağlı bulunduğu elektrik endeksinden çok fazla ayrıştık. Günlüklere dönüp günlüklerde benim önemli takip ettiğim hareketli ortalama EMA 55 arkadaşlar burada. EMA 55'in üzerinde bakın kapanış yaptığımız sürece günlüklerde görebiliyor musunuz bilmiyorum. 55 günlük EMA'nın üzerinde kapanış yaptığımız sürece bu tarafta arkadaşlar ben işin açıkçası şey tarafında, CATES tarafında olumluyum. Altında günlük kapanışlarda şurayı ben YouTube katıl topluluk tarafında şu bölgelerde paylaşmıştım. Bakın şu bölgelerde bir yerde paylaşmıştım arkadaşlar. Şuradaki direncin içine girdikten sonra şu bölgelerde bir yerde paylaşmıştım. Burayı takip ediyorum. Fakat arkadaşlar gitmiyor. Yani buna yapacak hiçbir şey yok. Gitmiyor. Burada adam ya mal toplayamadı ya farklı bir şeyler var. Bunu tam olarak bilemiyorum. Hiçbirimizin de bunu işin açıkçası bilme şansı yok. 55 günlük EMA benim burada önemli takip ettiğim ortalamalardan bir tanesi. Yukarıda 233 günlük EMA üzerinde bakın günlüklerde bakın burası çok önemli arkadaşlar. 233'e 1, 2 üzerine bir kapanış yaptık. Altına sert bir şekilde attık.
233 günlük EMA'nın üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. Demin yanlışla 89 dedim. Çok özür dilerim. 233 günlük EMA'nın üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekiyor. Bu tarafta hani artık trend rahatladı, işte şey dönüyor diyebilmem için benim 233 günlük EMA'nın üzerine oturmamız gerekiyor. Grafiğin oturması gerekiyor. Artık ondan sonra buradaki yapıyı göreceğiz. İşin açıkçası arkadaşlar ben yatırım tavsiyesi değildir. Yani şu bölgede bir fincan kupvari bir yapı bekliyorum. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Burası çok sıkıştı ama arkadaşlar bakın buradaki grafik çok sıkıştı. Burası artık yani bir konsolidasyon var. Burada bir yatay birikme alanı var. Artık burada bir hareket göreceğiz gibi geliyor bana. Artık Eylül olur, Ekim olur, Kasım olur arkadaşlar. 2025 sonuna kadar en azından halka arz endeksiyle, elektrik endeksiyle öpüşmemiz lazım. Ya onlar yataya bağlayacak, düzeltme yapacak veya burası yukarıya gidecek. Artık bunların bir yerde öpüşmesi gerekiyor arkadaşlar. CATES tarafı endeksler, bağlı bulunan endekslerin çok gerisinde kaldı. Anlatmaya çalıştığım bu. Yatırım yatırım diyoruz ya arkadaşlar. Bakın kimse yatırım tarafında değil. Yani beklemek sıkıyor. Bunun bazı nedenleri var. İşte bütün parasıyla yatırım yapıyor insanlar. Sermayesini bölemiyor. Sermayesini yönetemiyor. Daha sonra başka tahtalar gittiği zaman da işte hep para yatırdığımız tahtalar gitmiyor, diğerleri gidiyor diye ister istemez şey yapabiliyoruz, üzülebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar bakın bu işin %10'u çizmek, %45'i para yönetimi, risk yönetimi, %45'i de arkadaşlar psikoloji. Riskinizi, paranızı yönetirseniz bu tarafta şeyinizi de yönetirsiniz, psikolojinizi de yönetirsiniz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Arkadaşlar son olarak şuradaki büyük çanak. Eğer burası yukarıya doğru kırarsa videonun altına yorum, beğeni de gelirse arkadaşlar CATES benim düzenli bakmaya çalıştığım hisse senetlerinden bir tanesi olacak. Burası şöyle 3 aşağı 5 yukarı bakın. Eğer buradaki çanağı yukarıya doğru alırsa büyük çanağın hedefi 55 lira 60 kuruşlara geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar buradaki fincan kulp formasyonu yani şurası çalışırsa 55 lira 60 kuruşlara geliyor. Burada da artık buralara kadar gelirse muhtemelen şuranın market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız burada alınmamış bir likidite alanı var. Şuralara bir kafa atmamız gerekiyor arkadaşlar. Artık bizim 0.50 Fibo'ya en azından şurada belirttiğim noktaya bir kafa atmamız gerekiyor. Ki şurada bir XA, aşağıya doğru bir B, C ve arkadaşlar yukarıya doğru bir D bacağı yapabilelim. Yani şurada genişte esas büyük çanağı hareket ettirebileceğimiz seviyelere dönebilelim. Umuyorum bir an önce toparlar arkadaşlar. Fakat şuradaki hareket yani şöyle bir takozvari gelseydi arkadaşlar bakın geldi düzeltti geldi düzeltti. Mesela nasıl anlatayım? Çok daha sağlıklı bir hareket olurdu arkadaşlar. Bakın geldi. Özür diliyorum.
Geldi. Şuraya kadar. Daha sonra geldi. Atıyorum arkadaşlar. Şuraya kadar sert bir hareket geldi. Daha sonra atıyorum şurası gibi. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Gibi. Ya burası böyle bir takoz, alçalan takoz, üçgen vari bir şey yapsaydı çok iyi olurdu. Burada kimseye çıkış fırsatı da vermedi. Burayı market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız tek bir dalga olarak almayı seçti. Vallahi arkadaşlar burada yani eğer bir mal toplanıyorsa yukarıya doğru bir kırılım vesaire gelirse de çok hızlı yukarıya doğru da hareket edebilecek tahtalardan bir tanesi de CATES tarafı. Dediğim gibi arkadaşlar buradan sonra işte tekkeyi bekleyen çorbayı içecek içmeyecek. Biraz mesele ona geliyor. Fakat dediğim gibi arkadaşlar bakın yatırım tavsiyesi değil söylediklerim. Yine aynı yere geliyoruz. Risk yönetimi, para yönetimi yapmazsanız burada duracağınız süre, ya bakın borsada bir hafta, 2 hafta, 3 hafta, 1 ay, 2 ay, 3 ay bunlar kısa vadeli işler arkadaşlar. Yani burası sabır işi. Yani nereden ne aldığını biliyor musun? İşte tamam bir trend yok, bir şey yok ama yani mal da toplayacaksan buralarda alacaksın. İşte kenara atacaksın, atmayacaksın. Orada dediğim gibi para karar takdir senin veya döneceksin bu buraya orta uzun vadede atıyorum bu buradaki çanağı alacak, gelecek buralara. Yani bunu CATES için söylemiyorum arkadaşlar. Buralara gelecek. Burada almadığın malı burada almaya çalışacaksın. Ondan sonra buradaki düzeltmeye yakalanacaksın. Arkadaşlar bakın mal ucuzken alınır. Hisse senedi ucuzken alınır. Özellikle bakın teknik analiz bilmiyorsanız, risk para yönetimi bilmiyorsanız, trade edecek zamanınız yoksa, gündüz işinizle uğraşıyorsanız, yani ben bunu CATES nezdinde söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Arkadaşlar ucuz gördüğünüz zaman ya Buffett mesela şeyi söyleyeceğim. Kitabında diyor ki benim şeyimi diyor izmarit toplatmaya benzettiler diyor. Warren Buffett tarzı diye bir kitap var. Okumadıysanız muhakkak bakın. Buffett mesela kendisi için öyle bir öz eleştiri yapıyor. Çevresindeki insanlar Buffett'ı izmarit toplamakla suçluyor. Arkadaşlar gerekiyorsa bakın böyle hani hisselerde izmarit toplar gibi toplayacaksınız, atacaksınız. Çünkü kimse bakmıyorken arkadaşlar. Yoksa Twitter'da işte gündeme düştükten sonra burada iş işten geçmiş oluyor. Veya bir haber akışı geldikten sonra atıyorum. Ben bunu CATES nezdinde söylemiyorum. Adam burada almıyor, buralarda almıyor. Dönüyor aynı hisse senedini buralarda alıyor. Burada da bir haber geliyor. Twitter'a giriyor. Sağ tarafa bakıyor işte gündem olmuş. Ama iyi de hareket buralardan başladı. Buralarda hiç mi yok arkadaşlar? Sabredip kenara bir şeyler atan, ufak tefek toplayan. İşte az önce videonun altına bir yorum gelmiş. Ya adam bıkmış, sıtkı sıyrılmış. Aman diyor kimseye söylemeyin falan diyor. Arkadaşlar ben kimseye hisse tavsiye etmiyorum <laughs> fakat şeyi söyleyeceğim. Öyle bir zaman söyledi ki ben anneme bu hisse senedinden aldırdım. Annem oğlum ne alayım falan dedi geçen. Onun da böyle ufak tefek bir birikim var. Anne dedim bu uygun duruyor dedim. Al at kenara dedim. Dediğim gibi bakın yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim valide bir şey aldığı zaman 2,5-3 sene 4 sene tutuyor. Allah uzun ömür versin. Uzun vade tutuyor.
Ya üzerine de böyle bir yorum gelince çok güldüm. Bu tarafla alakalı da bir video çekmek istedim. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder, saygılar, selamlar sunar, bol kazançlar dilerim.